Boston ziyaretimizin birinci günü. Harvard kampüsüne gidiyoruz.
If you get to hear me now.
Amacım kızım için küçük bir anı bırakmak. Yaklaşık yarım saatlik araç yolculuğunun ardından Boston meydanına vardık. Aracı park edip buradan sonra yürüyerek kampüse geçeceğiz. Yaklaşık 20 dakika yürüyüp nihayet Harvard'ın girişine ulaşıyoruz. Burada dikkatimi çeken ilk şey Bahçelievler Kız Meslek Lisesi önünde bekleyen tas kafalı tipler gibi her kıtada ve koşulda yaşayabilen canlı türlerini görmek oldu. Gerçekten hayret ettim. Buraya gelmeden önce şaşalı bir giriş kapısı vardır diye düşünüyordum. Ama oldukça sade, sadece birkaç flama ve tabela dışında buranın Harvard olduğunu anlamak zor. Minimalizm karşısında şaşırdım ve hayran kaldım. Kızımla Harvard kurucusu John Harvard heykelinin önünde bir anı fotoğrafı çektik. Sonra Google Maps'ten etrafta neler var diye bakınırken 20-25 dakika yürüme mesafesinde Lazuri adında bir restoran olduğunu gördüm. Harvard gezimizi İskender yiyerek tamamlamış olduk.
You get to hear me.